Arkadaşlar bizim ay merhaba arkadaşlar.
Şunları atlamayı ben söyledim.
Sizlerle birlikte asker oyunu oynayacağız.
Tamam, peki. Ne dedim ben sana?
Şimdi saldırıyoruz.
Burasının en az kaç olmasını istiyorsak cevapta en az olması lazım.
Kuku kuku Mürküz Mürküz iyi misin?
Tamam mı? Peki yirmiden büyük olan ilk en az sayı hangisi?
İyiyim.
Yaz onu.
Mürküz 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 Mürküz.
yirmi en az. Yani yüz göz yap bakayım.
Beni duyuyor musun?
Yaz şuraya. Şuraya yirmi bir yaz.
Benim merkez kapalı.
Yaz şimdi şunun gibi, şunun yaptığın gibi yap bakayım.
Tamam.
on yedi.
Gidiyoruz. Tamam. Bum bum bum. Merkez, merkez.
Artı yap şöyle.
Ne yapıyorsun?
Altı nokta yok. Artı yap.
Merkez, merkez, merkez.
Sonuç neydi?
İyi misin?
Sonuç neydi?
İyi değilim.
yirmi bir. Yaz alta yirmi bir.
Sen devam et. Ben yaralandım.
Sana birinden neyi toplasan yirmi bir olur.
Oh, bum bum bum. Bum, pat. Bum bum pat. Bum pat. Bum pat. Bum pat. Merkez, merkez, ku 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 ku. Merkez, merkez. Bino, merkez. Tonk, tonk, pu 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 pu. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Tutan.
Hastaneye randevu aldım.